Galatasaray'da devre arası transfer döneminde ne gibi ihtiyaçları var abiler?
Eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde devam edecekse kesinlikle bir sol stoper.
Güzel, güzel tercih.
Kesinlikle bir sol stoper. Yani Batagov olur ya da ben olsam daha büyük bir isim alırım. Almadığın Akanji'ye bugün ihtiyaç duyuyorsun. Bak, almadığın Akanji bugün sana Davinson'la beraber korkunç bir ikili olur diye düşünüyorum. İkisinin de ayakları iyi, ikisi de topu oyuna iyi sokuyor. İkisi de sağ bek, sol stoper falan, sağ stoper oynayabiliyor. Bir sürü, bir sürü avantajları olur. İyi olsa bir Alaba gibi birini alırım. Sonra sağ kanat bek var, sağ bekim var. Sol bekin idare eder Eren'le beraber. Bir tane santrafor alır mıyım? Yok abi. Ha. Hani bulabilirsem bir genç 10 numara bulmaya çalışırım.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne devam edecekse mutlaka bir sol stoper, bir kanat oyuncusu, bir sol bek ve bence gerçek bir 10 numara almalı.
Devre arasında.